Sevgili dostlar, Hikmetname'ye hoş geldiniz. Bu hafta kendimizden başka rakibimiz yok diyoruz. Temiz bir fıtrat ve yaratılışla dünyaya geldik. Ailemiz, çevremiz bizi şekillendirdi. Aldığımız terbiyenin doğru olmaması bizde derin yaralar açtı. Özellikle bencilliği bulaştırdı bize bu son asırda. Bencillikle ruhumuz yıprandı ve rekabet duygusuyla hareket etmemiz gerektiğini düşündürdü bize. Masum gibi gösterildi fakat arka planında kıskançlığı ve hasedi beraberinde getirdi. Evde, işte ve sosyal hayatta bu duygular üzerine ilişkiler kurmaya başladık. Kıskançlık ve rekabet duygusuyla bilenirken peş peşe hatalar yapar olduk. Hayatımız yapaylaştı, sevgimiz yapaylaştı, gülüşlerimiz yapaylaştı. Gerçeği saklayabilmek için binbir maske ile iletişim yolunu tercih ettik. Samimiyeti ve huzuru hep başka yerlerde arar olduk. Samimiyet ve ihlas menfaatimizle eşit hale geldi maalesef kıymetli dostlar. Kıskançlık duygusuyla, haset duygusuyla hareket ettikçe hayat daha bir karanlık ve daha bir çekilmez oldu. Güveni kaybettik. En önemli sermayemiz belki güven. Oysa biz üstünlük kurmak ve rekabet etmek için değil, Yüce Allah'a iyi bir kul, güzel bir Müslüman olmak için gönderildik kıymetli dostlar. Huzurun kaynağı işte burada saklı. Sevgili dostlar, şeytanın kıskandığı için neler kaybettiğini hepimiz çok iyi biliyoruz, değil mi? Allah'ın rahmetinden kovuldu bakın. Bu bir insanın başına gelebilecek en büyük felakettir. Hem Allah'ın rahmetinden kovulmak, hem Allah'ın lanetine uğramak. Dolayısıyla kıskançlık ve haset, insanın hem ömrünü yer bitirir, hem yaptığı güzel davranışların tamamını sömürür. Uzak kalmak gerekir. Eğer biz de bu yanlışa düşersek, kaybeden ve hata eden olacağımız kesindir. İnsan bu kesinken neden vazgeçmez? Bakın burada nefsi bir terbiye önemli. İnsanın nefsini terbiye etmesi çok önemli. Bu da Allah'a yaklaşmakla mümkün olabiliyor kıymetli dostlar. Gözümüzün görmesi, kulağımızın duymasına engel olmadığı gibi, başkasının başarılı olması bizim başarılı olmamıza engel değildir. Bakın burada engel biziz.
Kendimizi aşmamız gerek. Kıskanmak yerine daha çok gayret ederek, çalışarak, çabalayarak elbette başarı elde edebiliriz. Kıskançlık ve haset, rakip üreten bir duygudur kıymetli dostlar. Dolayısıyla bizim görevimiz her ne olursa olsun bir vücudun azaları gibi insicam ile hareket etmek olmalıdır. İşte böyle hareket ettiğimizde hayatımız daha güzel olur. İlla bir rakip istiyorsak, insanın kendisi rakip olarak kendisine yeter de artar bile. Çünkü kendine rakip olan hiç kaybetmez kıymetli dostlar. Bütün yarışlarda birinci gelir. Bakın bu cümle çok önemli. Kendine rakip olan hiç kaybetmez. Bize düşen saygı temelinde kurduğumuz ilişkilerimizi en iyi şekilde devam ettirebilmek. Her ne yapıyorsak yapalım, elimizden gelenin en iyisini yapmaktır. İşte böylelikle sevgili dostlar, kendimizden başka rakibimiz olmaz. Allah'a emanet olunuz. Tekrar buluşmak dileğiyle.